Dünya kazan, biz kepçe geziyoruz ya. Öyle Amerika, Avrupa, Afrika, Asya derken bir kıta değil fakat çok büyük bir yarımadaya gidiyoruz. Durağımız Birleşik Arap Emirlikleri. Abu Dhabi 650 bin nüfusla Birleşik Arap Emirlikleri'nin toplam nüfusunun üçte birine sahip. Burada ilk gözümüze çarpan şey yeşillik. Yeşillik, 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 çiçekler, ağaçlar, yeşillik. Nasıl başardılar diye merak ediyorsunuz, bakıyorsunuz. Çok basit. Her ağacın altında, her ağacın dibinde bir musluk var. Milyonlarca ağaç, milyonlarca musluk, milyonlarca metre sulama kablosu. Evet, çölden yemyeşil bir alan çıkarmışlar, süper modern şeyler çıkarmışlar topu topu 20 yıl içinde. Ha demin musluk dedim, aklıma geldi. Çok şirin bir öyküm var muslukla ilgili Abu Dhabi'de. O da şu. Abu Dhabi'nin suyu doğal olarak sıcak. Şimdi evlerde, mutfaklarda, banyolarda aynı bizdeki gibi iki musluk var. Mavi, kırmızı. Diyorsunuz yani biri sıcak, biri soğuk. Hayır, değil. Biri sıcak, öbürü daha sıcak. Bu görüntüleri sizlere tropikal adalardan ya da güney sahillerimizden getirmiyorum. El Ayn'deyim. Çölün ortasındayım. Emirati insanının 20 yıl kadar önce kızgın çöle karşı başlattığı savaş onu nereye getirmiş biliyor musunuz? Bakar mısınız lütfen?
Çölün ortasında hiç yoktan bir devlet ve süper modern şehirler inşa eden bu insanlar tabii ki doymayı da düşünmüşler. Doymak ekmekten başlıyor kuşkusuz. İşte ben şu anda çölün ortasında bir buğday tarlasındayım. İnsan ancak bunu görünce inanıyor. Hakikaten önüm, arkam, solum, sağım kilometreler boyu buğday tarlası.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde önem ve büyüklük bakımından Dubai ikinci sırada yer alıyor. Burada da aynı Abu Dhabi gibi 600-650 bin kişi yaşıyor. Ancak Abu Dhabi daha ufak olduğu için nüfus tabii ki çok yoğun. Ben şu anda Dubai'nin Cemal Abdülnasır meydanındayım ve gezimize buradan başlıyoruz. Emirliklerin işlenmiş ve ham petrol dışında ithalat ve ihracattan kaynaklanan çok büyük gelirleri var. Ve bu ticaretin neredeyse %90'ı Dubai'den yapılıyor. İşte burası Dubai'nin limanı. Arkamda gördüğünüz yapı Dubai Hakimi ve Başbakan Şeyh Raşid bin Said El Maktum'un babasının evi. 200 yıldan fazla bir geçmişi var ve eski Dubai mimarisinin özelliklerini yansıtıyor. Burası Dubai'nin ünlü altın pazarı. Bu elinde gördüğünüz kılıçsa som altından ve fiyat tam 100 bin dirhem. Bizim paramızda 70 milyon lira som altından kılıç.
Şimdi de sizleri bir başka emirliğe, Şarjah'a getirdim. Burası da son derece görkemli, modern yapılarıyla diğerleri yarışan bir emirlik. Bu arkamda gördüğünüz modern çarşı. Yanılmayın. Burası sadece o çarşının 6'da biri. Gerisine bakar mısınız lütfen? Yine Çargah'ta açık havada bir çocuk resim sergisine katılıyoruz. 6 yıldır devam eden geleneksel bir festivalmiş bu. Çocuk, dünyanın her yerinde çocuk. Burada istikbalin sanatçılarıyla karşılaşıyoruz. Şu güzellikleri seyreder misiniz lütfen?
Abu Dhabi'de başlayan gezimizi yine Abu Dhabi'de noktalıyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kısa tarihi bir masal gibi, gerçek bir peri masalı gibi. Ama bu masal bir varmış, bir yokmuş diye başlamıyor. Tam tersine bir yokmuş, şimdi çok varmış diye başlıyor. Çok değil, şöyle 20 yıl öncesine kadar geçimlerini küçük ticaret ve balıkçılıkla kazanan bu insanların petrol bulunmasından sonra sanki böyle bir sihirli değnek dokunmuşçasına vardıkları o refah düzeyi ortada. Ancak kısadan ise önemli olan paranın çok olması değil, paranın nasıl kullanıldığı. Onu da çok iyi kullanıyorlar doğrusu.